Edinilen bilgiye göre sabah saat 5 civarlarında Yakaköy Mahallesi Çilek mevkiindeki ormanlık alanda başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle bir anda büyüdü. Ormanlık alandan makilik alana ve zeytin ağaçlarına kadar sıçrayan alevler yüzlerce çam ağacını küle çevirdi. Yakaköy Mahallesi'nden Yalıkavak Mahallesi'ne doğru ilerleyen yangına Muğla Orman Bölge Müdürlüğü, yangın söndürme ekipleri, Muğla Büyükşehir İtfaiye ekipleri, Muğla 911 arama kurtarma ekipleri ve gönüllü vatandaşlar yangını söndürmek için canla başla çalıştı. Tepelik ve sığ arazide çıkan yangının bazı noktalarına itfaiye ekipleri ulaşamadı. Yaklaşık 6 saat süren yangına 10 arazöz, 12 itfaiye aracı, çok sayıda orman işçisi ve itfaiye eri katıldı. Yangın kontrol altına alınırken bazı bölgelerde soğutma çalışmaları başlatıldı.